Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bir önceki videomda sıfırdan dükkan açmakla alakalı, KOSGEB'den destek almakla alakalı bir içerik paylaşmıştım. Bu videomda da dükkanda hangi işleri yaptığımızla, müşterilerle nasıl ilgilendiğimizle ve iş bağlantısını nasıl kurduğumuzla alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle bizim dükkanda yaptığımız işler iç cephe ve dış cephe dekorasyon. İç cephe dekorasyon derken mutfak dolabı, vestiyer, laminat parke, duvar kağıdı, banyo tuvalet fayansı, asma tavan, gergi tavan, su tesisatı, iç cephede aklınıza gelebilecek bütün tamirat ve tadilat işlemlerinin hepsini yapıyoruz. Dış cepheye gelince dış cephede ısı yalıtımı, mantolama, dış cephe giydirme, çevre düzenleme, peyzaj işlerini yapıyoruz. Biz dükkanı açarken bazı öncelikler belirlemek zorundaydık. Çünkü yaptığımız iş tamam, anahtar teslim, komple bir tadilat işini yapabiliyoruz ama bazı işlerde öncelik belirleyelim ki o işlere ağırlık verebilelim. Her işe ağırlık vermenizin imkanı yok. Biz mutfak dolabına, dış cephe yalıtımına, laminat parkeye daha öncelik verdik. Çünkü müşteri geldiği zaman öncelikle bize sorduğu şey, atıyorum laminat parke, dış cephe yalıtımı, mutfak dolabı, bunları yapıyor musunuz? Diğerleri sonrasında gelen şeyler. Öncelik olarak müşterinin belirlediği o zaten. Biz de müşterinin istediği şekilde önceliğimizi belirledik. Bir atölyeyle görüştük, atölyeyle anlaştık. Mutfak dolabı işlerimizi onlara yaptırmak istedik. Çünkü iş kolu fazla olduğu için her iş kendinizin yapma gibi bir şansı, öyle bir lüksünüz yok. Atölyeyle anlaştık. Dükkana bir teşhir koymaya karar verdik. Mutfak dolabında dükkana bir teşhir koyduk. Resmi şurada çıkacak zaten şimdi. Bunu dükkanda teşhir olarak sergiliyoruz. İçerisine aksesuarlar aldık. Mutfak dolabıyla alakalı tanıtım yapmak adına. Bu aksesuarları da mutfak dolabına monte ettik. Daha sonrasında şehrimizde bulunan laminat parke toptancılarına gidip stand talebinde bulunduk. Stand istedik. Çünkü standımız olmazsa müşteriye bunun tanıtımını yapmak çok zordu. İstediğimiz sonucu alamadık. Yani içimize sinen bir stand bulamadık. Biz de kendi standımızı kendimiz yapmaya karar verdik laminat parke anlamında. Standı hatta birleştirdik. Laminatla duvar kağıdını beraber sergileyebildik. Onu da şuradaki resimde görürsünüz şimdi. Bu şekilde anlaştığımız atölye ile böyle bir raf yaptırdık. Laminat parkeleri bu şekilde sergiledik. Laminat parkeleri daha nasıl güzel yapabiliriz diye aklıma kolay bir pratik bir yol geldi. O da bu laminat parkenin çevrelerini karbon fiberle çerçeve yapıp buraya bu şekilde koymak istedik. Çünkü görüntüsü gerçekten daha güzel duruyordu. Ve bizim için de oldukça düşük maliyetli bir şeydi.
Daha sonra fayans işi için toptancılarla görüştük. Fayanslarını satmak istediğimizi söyledik. Panel kapı yine marangoz atölyesiyle aynı şekilde görüştük. Her işin bağlantısını kurduk. Alçı boya işlerini zaten mecbur yapmamız gerekiyor. Onları da yapıyoruz. Müşteri gelip de bize şu işi yapıyor musunuz dediğinde yok diye bir şansımız yoktu. Hani o işi yapıyoruz. Çünkü adam geliyor her işini yaptırmak istiyor, anahtar teslim bir işi. Daha önceki videomda da söylemiştim. Bir sürü kalem işi yapıp da bir kaleme biz bunu yapmıyoruz, kendi başınızın çaresine bakın demek oldukça kötü bir durum. Bu yüzden her işi yapabiliyoruz. Her işin altından kalkacağımıza da inanıyoruz. Bu işte önemli olan müşteri ilişkileri çok önemli. Müşterinin size güvenmesi oldukça önemli. Benim burada çok büyük bir tecrübem yok. Kendi böyle birkaç yıldır gördüğüm kadarıyla ben söylüyorum. İlla ki daha benim bilmediğim çok şey var ama ben gördüğüm kadarıyla bu yorumu yapıyorum. Ciddi anlamda müşteri suratsız esnaftan yılmış durumda. Çünkü bize gelen müşterilerin, işini aldığımız müşterilerin eminim ki birçoğu güler yüzümüze geliyor. Çünkü bize gelen müşterilerin birçoğundan bunu duyduk. Hep böyle bir somurtkan esnaf şeyi var, profili var şehrimizin esnaflarında. Böyle olmayanları tabii ki tenzih ediyorum ama müşteriden aldığım geri dönüşler için bu yorumu yapıyorum. Müşteri bize geldiğinde öncelikle hangi amaçla geldiğine bakıyoruz. Müşteri sadece laminat parkede yaptıracak olabilir, sadece kapılarını da değiştirecek olabilir, sadece mutfak dolabı da yapacak olabilir ya da komple anahtar teslim iş yaptıracak olabilir. Öncelikle müşteri bize geldiğinde güler yüzle karşılamak çok önemli. İnanın bana çok önemli. Mutfak dolabını, laminat parkeyi, fayansı, diğer işleri, diğer saydığım o kalem kalem saydığım işlerin hepsinin bir şekilde bir bağlantısını kurduk. Gerek toptancılarıyla, gerek ustalarıyla her şekilde bağlantısını kurduk ve bu şekilde dükkanımızı, işletmemizi yürütmeye karar verdik. Ve böyle stand talebinde bulunduğum bazı firmalar oldu. Şöyle ki atıyorum laminat parkenin büyük isimlerine mail attım ve stand talebinde bulundum. Yardımcı olan oldu, beni yönlendirenler oldu. Şuradan alabilirsiniz, şurası size yardımcı olabilir ama istediğim şeyi tam anlamıyla karşılayamadılar. İlk açtığımızda tabii ki sizi tanıyan yok, bir isminiz yok. Yeni yeni şey yapıyorsunuz, piyasaya giriyorsunuz. Tamamen böyle nasiple, böyle müşteri gelip soracak da kapabilirseniz işi o şekilde işi alıp da yürüteceksiniz. Bu bayağı yorucu ve sıkıntılı bir iş.
Müşteriyle ilgilenmek tabii ki çok önemli. Müşteri ilk olarak bize laminat parke talebiyle gelmişti ilk dükkanı açtığımız zamanlarda. Laminat parke işini yaptık, arkasına kapı işi geldi, atıyorum arkasına mutfak dolabı işi geldi, komple tadilat işi almaya başladık. Yavaş yavaş işleri yürüttük. Tabii ki her işimizde mutlaka ve mutlaka sıkıntı oldu. Zaten hepimiz insanız, sıkıntı zaten olacak. Onun önüne geçemezsiniz. Önemli olan sizin orada o insanlığınızı kullanıp o sıkıntıyı giderebilmeye çalışmanız, giderebilmeniz. Biz iyi ya da kötü illaki sıkıntı yaşadığımız yerlerde düzelttiğimiz oldu, düzeltemediğimiz ufak hatalarımız oldu. Ama şunu biliyorum ki yaptığımız her işin her müşterisinden olumlu mutlaka yanıt aldık. Çünkü müşteri ilişkisi inanın bana çok önemli. Daha öncesinde yaşadığım bir durumda bir dairenin sadece 5 tane kapısını değiştirmeye gittik. Çok ciddi bir kar yoktu yani. Kar bile diyemezsiniz inanın yaptığınız işe. Ama kapının bir tanesinin ölçüsü hatalı alınmıştı. O da şöyle, müşteriyle ölçüde hata yok. Müşteri farklı şekilde istiyormuş kapıyı. O işte biz söylemedik, biz sormadık, o söylemeyi unuttu derken biz normal standart bir şekilde kapımızı hazırladık ama müşteri içine sinmedi. Ve mecbur müşteriyi mutlu edebilmek, müşteriyi memnun edebilmek adına o kapıyı söktük, yeni kapısını götürdük, taktık ama o iş inanın zararına oldu. Müşteri tamam memnun oldu, teşekkür etti. O da bize yeter dedik. O şekilde onun işini tamamladık. Fazla sürmedi. O yeni bir iş getirdi bize. Yani böyle sadece para kazanayım, o işten kar yapayım, başka ne olursa olsun diye bir düşünceyle iş yaparsanız ciddi anlamda sıkıntı yaşarsınız. Tekrar söylüyorum, benim çok fazla bir tecrübem yok. Ama gördüklerim bu şekilde. Dış cephe yalıtımında çok fazla teferruat var, iş kalemi çok fazla. Şu anda yeni teslim ettiğimiz bir yerin şurada göreceksiniz. Burada yaklaşık 10 kişilik bir ekiple çalıştık. Bu 10 kişinin iş güvenliğini yaptırmak zorundaydık. Sigortasız zaten çalıştırmak kesinlikle olmaz. Onun haricinde iş güvenlik ekipmanları, donanımları, bunların eğitimleri, bunlar gerçekten uğraştırıcı bir süreç ama yaptığınız işi şöyle göstereyim. Bu önceki hali, bu yapmaya başlamadan önceki yerimiz dış cephe yalıtımı. Şu anki gördüğünüzde yeni hali. Bunu bu noktaya getirmek inanın kolay değil ama bir şeyleri başarmanın mutluluğu gerçekten çok önemli. Müşterilerle ilişkilere gelecek olursak, müşteri gelip de bize bir şeyler sorduğu zaman, atıyorum laminat parke yaptırmak istiyor. Fiyat soruyor, nasıl yapıyorsunuz, neler kullanıyorsunuz, bunları soruyor. Mutfak dolabı keza aynı şekilde, kapılar yine aynı şekilde.
Önemli olan müşteriye bunu en iyi şekilde anlatabilmek. Çünkü kendinizden emin olmazsanız, bu işi düzgün bir şekilde anlatamazsanız, müşteri sizin onu önemsemediğini, bu konuyu bilmediğinizi falan düşünüp size inanın kötü bakıyor. Anahtar teslim dairesini tadilat ettirmek isteyen bir müşteri geldiğinde öncelikle müşteriyi karşılıyoruz, ilgileniyoruz. Daha sonrasında da yapılacak işleri konuşup ürünlerimizi tanıtıyoruz. Neler yapılacağı konusunda fikir alışverişinde bulunuyoruz ve asla ve asla iş yapmadan fiyat vermiyoruz. Fiyat versek de ortalama bir fiyat olduğunu müşteriye söylüyoruz. Daha sonrasında da müşteriyle beraber o işin yapılacağı yere gidip net ölçüler alınıp hangi malzemelerin kullanılmasını istediğini müşteriyle görüştükten sonra müşteriye bir fiyat teklifi hazırlıyoruz. Sonrasında da müşteriyle sözleşmemizi hazırlayıp sözleşme imzalandıktan sonra belirtilen bir süre belirtiyoruz tabii. Şu, şu gün aralığında yaparız diye. O süre aralığında da o işi bitiriyoruz. Şöyle, şu durum çok yaşanan bir durum. Bu işi yapanlar, bu iş hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler varsa şunu asla göz ardı etmeyin. Yaptığınız iş en ufak bir iş olsa bile bunu sözleşme haline getirin ve yapacağınız işleri o sözleşmede belirtin. Çünkü sözleşmesiz yaptığınız işte ödemede sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Her insan bir olmuyor. Onun haricinde de yapacağınız işlerle alakalı mesela bir işi anlaştınız, müşteri sizden daha farklı bir talepte bulunabiliyor. Bunu da demiştiniz, bunu da yapardım demiştiniz. Çünkü o an müşteri geldiği an o ilk konuştuğunuz şeyler ya da daha sonrasında konuştuğunuz konular farklı anlaşılabiliyor. Müşterinin farklı bir talebi olabiliyor. Sizin de bu planınızın içinde olmuyor. Bu sizi yıpratıp yorabilir. O yüzden dolayı diyorum. O yüzden mutlaka ve mutlaka müşteriyle sözleşmeyi yapın. Kalem kalem hepsini tek tek yazın. Yoksa ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorsunuz. Videom bu şekilde. Yaptığım işlerle alakalı bu tarz videolara yine devam etmek istiyorum. Bunun için de aşağıya yapacağınız, videonun altına yapacağınız yorumlar benim için gerçekten çok önemli. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ayrıca kurduğumuz işletmenin Instagram sayfasını da takip ederseniz çok mutlu olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.